Türkiye olarak başladım şimdi. on ikinci sıradayız. Genç teknoloji puanları. Sen önemlisin. Sen, sen çok önemlisin. Vergi. Vergi. Eh. Öğretim çok gitmesin. Ordu bakımı önemli. Kanalizasyon edecek bir yer yok. Araştırmaya basıyorum. Bastım. Nüfus artışına, ekonomiye, vergi gelirine, yönetime. Bir de araştırmaya bastım. Sen bitti. Şimdi vergileri şöyle yapabilirim ama yapmayacağım. Sen şöyle. Sen böyle. Tamam. Şimdi bu da ilk turlar. Daha ilk turlar olduğu için çok bir şey yapmayı düşünmüyorum. Sadece biraz durmak istiyorum. Ha, aralarımı... Sen ne, niye aramız kötü? Tüm Türk ülkeleriyle ilişkileri geliştir babacığım. Tamam. Yunanistan'a gerek yok. Bak bir de Özbekistan'da başlar başlamaz Özbekistan'la alıp veremediğin nedir senin arkadaş? Sen ne ara Polonya'yla düşman oldun? Lan biz Birleşik Krallık'tan iyiyiz. Biz on ikideyiz, bunlar on altıda. Oha, Vietnam Birleşik Krallık'tan daha iyi, şaka gibi. Evet, Meksika İngiltere'den iyi. Çok gerçekçi. Fransa'dan da iyi. Çok gerçekçi çok. Ya Rusya benimle alıp veremediğin ne? Ne yaptım ben sana? Yaptığın ayıp kanka. İyi. O zaman yetiştirebiliyorum lan. Sen bir... Lan Azerbaycan, sen benimle niye ilişkilerini askıya aldın? Kardeşim biz sizinle ilişkileri geliştirelim. Ben zaten Azerbaycan'ı almayabilirim. Turan Birliği'ni.
Ya bunların ben alıp veremediği nedir arkadaş, ben anlamadım ki. Şöyle bakalım. üç bin yedi yüz, bin dokuz yüz, üç bin dokuz yüz, iki bin altı yüz, üç bin üç yüz, iki bin. Pardon. Sen kaç yetiştiriyorsun? Sen üç bin yetiştirebiliyorsun sen. Yani iki bin dokuz yüz. Oo, sen direkt şuraya git. Aa, üf. Hayır. Nereye gidiyor bu? Heh. Paracıklar gidiyor. Gidiyor güzelim paracıklar. Zing. Ağzımla efekt de veriyorum. Şimdi bin dört yüz elli buraya, bin dört yüz elli buraya. Matematik desen var. Uf, asker kalmadı. Hocam orada asker kalmadı. Sen buraya bin olarak bir yardıma git. Sen böyle ilerle. Sen böyle. Hmm, oğlum akıl etmez miyim ben onu? Sen ne zannettin beni lan? Haydır oğlum. Hayır lan. Heh. Sen de şuraya bir bin yardıma git. Yine hatta iki bin olsun o. Tamam. Şöyle yapacağım.
Evet. Üf. Efsane ha. Devam böyle. Şimdi siz burada toplanırsanız zaten çok etmeyecek. Tamam. Oldu. Tamam. Ses denemesi yaptım. Yayına gidiyor mu diye. O yüzden sekmiş olabilir. Evet, Suriye bitti. Görüşürüz Suriye hepsini alabiliyorsam ne ala ne güzel. Hadi yetiştirme. Ama biraz para biriktireyim. İyi oldu, Suriye'yi fetih ettik. Gitti Suriye. Şimdi hiç araştırma falan yapmayacağım. O işlerle uğraşmayacağım. Savaş yorgunluğu yoktur diye tahmin ediyorum. Yok. Daha yeni çıktık savaştan ama beni ilgilendirir mi? İlgilendirmez. Uf. Tüm, neredeyse tüm Türk ülkeleri benimle ilişkisini geliştiriyor. Anlamış değilim onu. Neyse kardeşim, gel senle biz şöyle ilişkileri geliştirelim. Senle de öyle. You too hocam. Sonra you too. Sen Bulgaristan'a da Macaristan'a da aramızın iyi olması gerekiyor bizim. Ay bu Bangladeş ne ya böyle? Herkese arası iyi, ben anlamadım. Adana'dan kaç yiğit çıkar? dört bin. Üf. Hocam. Yetiştir. Yetiştirin yiğitleri.
Yetiştirin ki ordumuzu öncülük edesin, et, etsinler. Şuraya hareket et. Evet, Kıbrıs'ı alacağım. Kıbrıs harekatı. Üf. Şu ordular arka arkaya sıralanıyor ya. Kırgızistan'la da dost devlet olmuşuz. Lan ben buna ilişki mi geliştiriyorum? Hayır be. Yanlışlıkla tıkladım. Canım ilk önce seni alayım ben. Evet, gidebilirsin. Çok durdunuz burada. Kıbrıs'ın eski sahibi geri geldi. Lütfen sizi pistten alalım. Bence güzel iş şu anda. Özbekistan'la da aramız iyi. Ne ala ne güzel. Ne iyi. Şimdi birazcık da buralara yönleneceğim. Ama biraz da duralım. Çok fazla şey yapıyoruz. Biraz da yatırım yapalım. İstanbul'a. Yatırımlar önemli. Ankara'ya. Lan. Lan. Ondan sonra ne yapalım? Şuraya bir kütüphane. Ondan sonra üniversite yaparız oraları. Ondan sonra çiftlik. Ondan sonra güzel. Ya bildirim geldi şimdi dedi. Ondan sonra yığma hareket puanım kalmadı. Kalmadı. Atölye, çiftlik. Öf. Ülke tavan şu anda. <laughs> Sıralamada sekizinci sıraya yükseldik. Meksika düşmüş. Meksika nereye düşmüş? on ikiye düşmüş. Ermenistan'a açacağım savaş. Ama çok savaş üst üste geldi. Yorgunluk artmamış. Şurada yetiştirsem. Bizim sene niye aramız kötü? Eksi otuz dört ne, benden nefret ediyor.
Dost, düşman medeniyetler. Ben Ru- Rusya ile niye düşmanım? Kazakistan'la ilişkileri geliştir. Geliştir. Sen gel. Uf, Kazakistan'la ittifak. Ondan sonra sen gel. Canım uf, Rusya görünce <laughs> ilişkileri geliştirmeye başladı. Prime Osmanlı tabi. Sonra ittifak düşük. Olsun canım, seninle de bir ara şey yaparız. Özbekler kabul etsin. Türkiye, ittifaklar, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan'da gelirse çok güzel olur. Niye? Niye? Hocam şimdi buradan Ermenistan'da koparıp bırakırsam tepede bırakmış olurum. Ermenistan'da alayım. Bitsin bu burada. Artık mesaj atmayın. Vallahi telefonu sessize alacağım. iki bin burada yetiştir. Burada yetiştir. Burada yetiştir. Burada yetiştir. Hareket puanı kalmamış. Yetiştir. Yetiştir. Hocam seni de aradan çıkaralım. Müttefiklerimi çağırmayacağım. Yalnız müttefiklerim çok iyi duruyor. Allah Turan kuracak gibiyiz. Müttefiklerim ile. Bir anlık böyle Azerbaycan bana savaş falan ilan ederse şaşırmam. Çünkü çok edecek gibi duruyor. Böyle, öyle hissediyorum. Yalnız şu endama bak. Şu güzelliğe bak. Şu toprakların güzelliğine bak. Mis. Tamam iyi. Burada bitsin. Şunu da şey yapayım. Yapayım bunları. Sonra sen geliyor musun artık? Gelmiyorsun. Sen geliyor musun? Sen de gelmiyorsun. Niye gelmiyorsun?
Acaba fazla olmuyor mu? İkiden fazla ittifak olmuyor mu ya? Senin aran Kazakistan'la ve Özbekistan'la kötü mü? Yo. Sen Vietnam mı sev şey Vietnam ne alaka be? Özbekistan veya Kazakistan mı sevmiyorsun? Yo. E ne o zaman be? Allah Allah, neyse. Burada bitsin o zaman. Bir sonraki şeyde biraz böyle şu İsrail'i falan alırım. Lübnan'ı alırım. Ondan sonra belki Azerbaycan'ın ilişkilerimi geliştiririm. Ya da şey yaparım. Artık savaş ilan edip alırım, yapacak bir şey yok. Bir de Gürcistan'ı nereden çıkarırım. Tabii benden korktu Rusyalılar bunlarla ilişki şey ittifak olduğumu duyunca ilişkilerini geliştiriyor. Zorunda tabii, korktu abisi. <laughs>